Geldiniz. Perşembelerin düzenlemiş olduğu Mayıs Yedisi programına aramıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum, sağ olasın.
Söz sizde.
Tabii yirmi Mayıs Mayıs yedisi şenliklerimiz e, malum Karadeniz'de yıllara, yıllarca e, sürdürülen en güzel kültürlerimizden, değerlerimizden bir tanesiydi. E, ve bu değerimizi Karadeniz'de ve özellikle Perşembe'de yok ettiler. E, ben ismim Selami Çarkçı. Bir önceki dönem Perşembe Belediye Başkanlığı yaptım. on yılda ve en son iki bin on bir, iki bin on iki, iki bin on üç yılında en son Şehit Temel Şimşir gemisini kazandırdık ilçemize. Sadece festival amaçlı, kültür amaçlı, gezi amaçlı. O gemimizi de kiraya verdiler, Mayıs yedimizi öldürdüler. Tabii İstanbul'da yaşayan çok değerli dernek başkanı arkadaşlarımız var. Bunların bir tanesi de benim teyze olur, kuzenim olur. Ve diğer başkanlarla ta geçmişten bugüne kadar da çok güzel birlikteliklerimiz oldu. Ben görev yaptığım süre içerisinde e, yapılan davetlere icabet etmiştim. Dolayısıyla hem buradaki derneklerimizin gecelerine, pikniklerine ve e, bugün de nasip oldu, davet ettiler. Mayıs yedisi şenliklerinde İstanbul'da bu dernekteki arkadaşlarımız e, diğer derneklerle birlikte, Perşembe'deki bulunan derneklerle on dört on beş tane derneğimizle birlikte, tabi bunlarca, bunlar yıllarca e, bu geleneği devam ettiriyorlar. Ve bugün de yine e, davet icabı icabet ettim. Ve bugün havanın kapalı olmasından dolayı da e, çok güzel bir atmosfer var İstanbul'da. Bütün hemşehrilerimiz akın etmişler. Geminin alt katı da üst katı da dolu. Çok güzel bir etkinliğimizi, geleneğimizi, göreneğimizi bizler Perşembe'de yok etmeye çalışanlara inat, İstanbul'daki dernekteki başkan ve yönetici, yönetici arkadaşlar ve diğer başkan arkadaşlarımız bunu devam ettiriyorlar. Çok mutlu oldum, çok memnun oldum. Bu geleneklerimize sahip çıkmak lazım. Bunları yaşatmak lazım, yaşattırmak lazım. Çocuklarımıza bırakacak olduğumuz en büyük kültürlerimizden ve miraslarımızdan bir tanesi bu diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Ben başkanımıza teşekkür ederim başkanımıza. Şimdi e, Perşembe Çevre Köyleri Dernek Başkanımız, e, aynı zamanda akrabam olan e, Cemalettin Mercan.
Sen şimdi.
Çok teşekkür ediyorum Şenol Bey. Ee, güzel nezaketinden dolayı. Bugün burada toplanmamızın amacı geleneksel memlekette kutladığımız Mayıs yedisini İstanbul'da bu sene yedincisini düzenlediğimiz e, dernek başkanı arkadaşlarla e, sağ olsun Selami Başkan'ı davet ettim, kırmadı, bize aramıza katıldı. E, en iyi şekilde kutluyoruz.
A- Amacımız bu geleneğimizi İstanbul'da da sürdürmek. E, maalesef bu sene de Perşembe'de kutlanmamış galiba. E, İleriki yıllarda e, daha da güzellerini yapacağız. Daha da e, kalabalık, belki iki gemi, belki üç gemi Boğaz'ı inleteceğiz. Ben katılan katılamayan tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Yeğenlerim sizi Kanal elli ikiye çıkarıyor. Memlekete sevgiler. Sevgiler, saygılar. Ne zaman yayınlanacak?
Çok yakında geliyor. Çok sever. Hocam nasılsın?